Diyorum ki insanlarımıza, ya ben sizi öldürmek istemiyorum. Ben sizi yaşatmak istiyorum, yaşatmak. Ben size hurafe değil, ben size yoksulluk vaat etmiyorum. Onun için diyorum ki insanlarımıza, ya Allah aşkına düşün peşime, girin koluma diyorum. Bir dönemlik istiyorum ya, bir dönemlik. Ben bir dönemlik istiyorum. Uçurumun kenarındaki yıkık dökük bu ülkeyi alacağım, modern bir ülke kuracağım. İnanıyorum Bir dönemde.
Bir dönemde.
Bir dönemde ve sonra çekip gideceğim.
Çok zor bir şey değil mi bu?
Hiç zor bir şey değil. Akıl, bilim, hukuk, ahlak, adalet. İnanıyorum bunu yapacağıma. Eğitimi demokratikleştireceğim, laikleştireceğim, bilimsel hale getireceğim. 300 kişiyle yapacağım bunu. 300 akıllı insan. 300 akıllı insan. Ve diyorum ki yani bu memleketin topraklarından bereket fışkırtacağım. Fabrikalarının dumanlarını tüttüreceğim. Pasaportunuzu gücünü arttıracağım dünyada. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Bir dönemin sonunda da söz veriyorum. Söz veriyorum. Hakkari'de Sümbül Dağı'nın kenarına gidip bir demli çay içeceğim. İkinci çayımı da Edirne'de Meriç Nehri'nin kenarında içeceğim. Sonra köyüme geri dönüp torunlarıma matematik öğreteceğim.